Herkese selam arkadaşlar. Elfychan kanalına hoş geldiniz. Öncelikle 13 gündür, 3 haftadır pardon yanlış söyledim. 3 haftadır acayip derecede yoğun ve yorgun bir dönem geçiriyorum. Bir de acayip derecede bir dizi bağımlılığı oluştu bende. Çalışma sırasında hiç hal kalmadıktan sonra oturup bir dizi izlemek insana bu kadar ilaç gibi gelir. Yani gerçekten yaptığım sadece bu benim yani. Eğitimlerime girmek, onların ödevlerini yapmak, freelance işlerimi yapmak, dizi izlemek. Onun dışında hiçbir şey yok başka yaptım. Bir de bu ara Baldur's Gate manyaklığı tuttu bende. Baldur's Gate oynuyoruz Eray'la. Baya baya böyle kaç saat sürdü bilmiyorum ama yani tabii vakit buldukça oynayabiliyoruz. Yani çünkü çalışan insan olunca ikimiz de yani saatlerimizi, günlerimizi vermiyoruz. Ne yazık ki veremiyoruz. Yani ben de zaten maksimum günde 2 saat 3 saat oynayabiliyorum. Yani zaten normal bir oyun mantığıyla da oynarken maksimum 2-3 saat oynayabiliyorum. Çünkü gerçek anlamda çok fazla oyun bağımlılığı yok bende. Daha çok oyun yapma bağımlılığı <laughs> var. Bu yüzden de Mount and Blade'in Bannerlord mod ekiplerinde yer alıyorum. Yeni ekibe de dahil oldum. King of Arda diye The Lord of the Rings'in yaptığı bir mod diyelim. Yani Yüzükler Efendisi'nin modunu yapıyorlar. Onu daha yeni dahil oldum. Onun dışında Sword Mascot için çalışıyorum. Persistent Empires için yapıyorum. İşte bayağı bir çevre edindim vesaire, bu alanla ilgilenen, hobi olarak yapan ya da bu işi gerçekten ciddiye alan insanlarla tanıştım. O yönden çok güzel. Yani size de tavsiye ederim, eğer mod işleriyle uğraşmak istiyorsanız GTA'dır, Mount and Blade'dir, bu tarz oyunları araştırıp o modu olan oyunlara, ekiplere girmenizi tavsiye ederim. Gönüllü olsa bile çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü kariyer açısından gerçekten kendinizi geliştiren şeyler. Bugün sizinle beraber ne sohbet edeceğiz? Ya açıkçası sizlerle beraber bugün biraz portfolyodan bahsetmek istiyorum. Portfolyoyu nasıl geliştirebilirim? Portfolyoyu nasıl iyi hale getirebilirim vesaire diye. Bununla ilgili birazcık kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Ben eskiden hyper casual firmalarında çalışıyordum. Hyper casual firmaları için işte basit işte karakter modeli, işte çevre modelleri, işte küçük küçük objeler, yani bu tarz işlerle uğraşıyordum. Daha çok 2D üzerine de çizim yapıyordum ama şunu fark ettim. Hyper casual firmalarında artık hani bir durulma zaten herkesin gördüğü ve değerlendirdiği bir konu. Yani bir durulma var ve bir kapanma var artık. Yani daha çok Türkiye'de de değil, tüm dünya genelinde artık hyper casual doyum seviyesi. Geçen sene şu anda bu dönemlerde çok fazla iş ilanı varken şu anda LinkedIn'de iş ilanı bulamazsınız. Yani çok nadir. Bilindik firmalar dışında yani.
Bir de artık biraz daha casual oyunlarına kaydığı için ve bir tık daha böyle uzun süreli oyunlar yapıldığı için şu anda 10 kişilik ekipler, 20 kişilik ekipler, 30 kişilik ekipler şeklinde çalışıyorlar ve onun dışına çıkmıyorlar. Yani çok nadir iş ilanları paylaşıyorlar özellikle. Burada şu portfolyonun şöyle bir önemi var. Siz ne yapmak istiyorsanız, mesela örnek veriyorum, karakter artisti olmak istiyorsunuz. Bu alan üzerinde tamamen sadece karakter alanında ilerlemenizi tavsiye ederim. Yani ya da prop artist mi olmak istiyorsunuz veya environment artist mi olmak istiyorsunuz benim gibi. Hem prop hem environment artist de olabilirsiniz bu arada. Çünkü şey açısından, yani environment'ın içinde ağaç, böcek, çiçek vesaire varken sadece onlar yokken yani böyle masa da olabilir, sandalye de olabilir, bir bilgisayar da olabilir, bir oda tasarımı da olabilir. Environment bunun hepsini kapsadığından dolayı ister istemez içine prop da var. Yani siz yaptığınız zaman aslında prop da tasarlamış oluyorsunuz. Bu yüzden de yani alanınızda da hem environment hem de prop artist olarak da yazabilirsiniz isminizi. Ama hem karakter yapıp hem de environment yapıp hem ikisini birleştirdiğiniz zaman siz generalist olmuş oluyorsunuz. Yani tüm hepsini yapan kişiye deniyor bu. Aynı şekilde generalistin içine rig de, bilgisi de giriyor, animasyon bilgisi de giriyor. Bu bizim Türkiye genelinde genel anlamda en çok ihtiyaç duyulan insan şeklinin genel bütünü diyebiliriz bu isme, generalist ismine. Yani ne yazık ki böyle bir mantık var Türkiye'de. Genel dünya genelinde de bunlar ıncığına cıncığına kadar bölünüyor yani. Ben de bilmediğim elbette meslek dalları var ama mesela sadece ışıklandırmayla ilgilenen veya tamamen ne denir? Veya tamamen boyamayla yani texture'la alakalı ilgilenen veya sadece modellemeyle ilgilenen diye böyle alt başlıklar şeklinde bulunabiliyor. Bunların genel anlamda incelemelerini yapmak isterseniz de yapmanız gereken tek bir şey var. O da ArtStation'a girmek ve ArtStation'da job kısmına merak ettiğiniz bir meslek dalıyla alakalı iş ilanlarını incelemek. Yani burada iş ilanlarının genel şeyleri nedir diye bir baktığınız zaman siz zaten bunları biliyorsanız zaten o alana da kayabilirsiniz anlamına geliyor. Yani portfolyonun önemi de bir yandan da bu. ArtStation'ı sadece portfolyo paylaşmak için olarak kullanmayın. İnsanların ne yaptıklarıyla alakalı araştırmalar yapın. Mesela bende bu ara medieval hastalığı var. Yani ortaçağ çizim hastalığı var ve bu yüzden çok fazla ortaçağ çizimleriyle ilgileniyorum ve araştırıyorum, izliyorum. Bir de o tarz diziler izlemeye başladım. O tarz dizileri mesela bilim kurguyla karıştırıyorlar falan. Acayip güzel oluyor. Yani o yönden gerçekten çok güzel. Onun dışında şunu söyleyebilirim. Portfolyo çizimleri yaparken yani sadece portfolyo olarak görmeyin. Eğer Bir işveren size bir iş verecekse, freelance iş verecekse bu çizimlere bakarak verecek. Ve siz de bu yüzden mesela aktif olarak case yapmaya çalışın. Yani mesela bir firmadan aldığınız case'leri izin alarak deyin ben bu case'i yaptım ama yani olumsuz olsa bile ben portfolyomda bunu paylaşabilir miyim? Bunu açık açık sorun. Yani eğer tamam derlerse direkt portfolyonuza o case'inizi koymaktan çekinmeyin. Bir arkadaşım zamanında bana şunu söylemişti. Yaptığınız ilk çalışmayla yaptığınız son çalışma arasında dağlar kadar fark vardır. Işıklandırma bilgisi, işte render bilgisi veya kompozisyon bilgisi veya modelleme şekliniz, modellerin kalitesi ile alakalı. Bunların bu kompozisyonları karşılaştırdığınızda hangisi daha düşükse, yani büyük ihtimalle ilk yaptığımız düşük olacak. Direkt şey yapın, o şeydeki profilinizde bulunan çalışmaları kaldırın. Yani gerçekten korkmayın ve kaldırın. Yaptığınız her çalışmada şöyle bir gerçek var. Gün geçtikçe gelişeceksiniz. Gün geçtikçe geliştiğiniz için de ister istemez çok daha iyi hallere gelecek ve çok daha başarılı hissedeceksiniz kendinizde. Hatta kendinizle gurur duyacaksınız. Ben öyle hissediyorum kendimde açıkçası. Başkasının demesiyle değil, daha çok kendi dememle oluşan bir şey bu. Bir de şöyle bir süreç var. Ben en aşağı 3 senedir bu sektördeyim ve bu 3 senedir bu sektörde ilk senede yaptığım çalışmalarla şu anki yaptığım çalışmalar arasında dağlar kadar fark var. Yani kim bilir 4 sene sonra, 5 sene sonra ne olacak? Bu daha da iyi mi hale gelecek ya da durulacak mı? Yani bu tamamen benim çabamla alakalı bir şey. Bu yüzden yani siz de aktif olarak çizimlerinizi yapmaktan vazgeçmeyin. Motivasyonunuzu düşürmeyin. Mesela bir de şöyle bir şey var. Kompozisyon oluştururken hayal gücünüzün geniş olması gerekiyor. Yani bunun için de bazen Pinterest'te, bazen ArtStation'da, bazen LinkedIn'de, bazen farklı ortamlarda, DeviantArt gibi vesaire vesaire bu tarz yerlerde birden fazla resimleri bir araya getirerek onları yeni bir kompozisyon oluşturabilirsiniz. Ama onun dışında eğer hayal gücünüz çok geniş ve gerçekten çok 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 böyle kendi hikayenizi oluşturmak ve bu alanda çok büyük bir evren oluşturmak istiyorsanız da size kitap okumanızı tavsiye ederim. İki tane seçenek sundum kendime. Bir tanesi Storytel'de. Yani oturayım çalışırken dinleyeyim şeklindeydi. Ama bu benim biraz dikkatimi dağıtan cinstendi. Çünkü ben çalışırken müzik dinlemeyi seven bir insanım.
Ama onun dışında şunu da söyleyebilirim. Kitap okuduğunuz zaman kendinize geliştiğinizi hissedeceksiniz. Evreninizin, beyninizin geliştiğini hissedeceksiniz. Seçtiğiniz kelimeler de değişecek tabii ki de. Ve belki de senaristliğe doğru da kayabilirsiniz bu konuda. Yani bir tasarımcı olmak demek sadece tasarım yapmak, çizim yapmak anlamına gelmez. Aynı şekilde yeni bir evren oluşturup bunu metne döküp ilk önce sonrasında. Bu kitapları okumamın çok büyük bir sebebi var. O da tamamen sadece ve sadece hayal gücümü genişletmek. Bir de yani tabii ki de kitap okuma alışkanlığı kadar güzel bir şey yok bence. İnsanların kendilerini geliştirmeleri ve kendilerini ön plana koymalarıyla alakalı bir durum. Onun dışında özellikle kullanmanızı istediğim birkaç program var portfolyo için. PureRef mantığıyla çalışmak. Yani PureRef referans resimleri bir araya getirip birden fazla resimleri aynı anda koyup onlardan kompozisyon oluşturmanızı sağlıyor. Yani bir de artı çalışırken ekranda sabit kalmasını sağlıyor ve yanda ZBrush'ta mesela atıyorum bir şey çalışırken o çalışmayı açtığınızda direkt önünüze giriyor yani. Onu da aynı şekilde söyleyebilirim. Hatta şu anda da yanda nasıl bulunduğunu, nasıl çalıştığını göstereceğim size. Onun dışında portfolyo için ArtStation, Behance, DeviantArt aktif olarak bunları kullanın. DeviantArt'ı o kadar çok sevmedim. Yani daha çok 2D'cilere daha yatkın, 2D çizen arkadaşlarımıza öneririm onu. ArtStation her alanda, yani hem 3D hem AI hem 2D hem konsept hem işte birden fazla farklı farklı çalışmalar var. Hem karakter hem environment, prop vesaire oradan oraya gidiyor. Hem gerçekçi hem stilize şeklinde böyle istediğiniz her alanda çizim yapan ve kendini paylaşan ve ön plana koyan birçok insan var. Bu yönden de şunu da sakın unutmayın. Motivasyonunuz asla düşmesin. Bir çizim yapmak demek diğer çizimi, yani başkasının çizimiyle yarışmak anlamına gelmiyor. Her çizim ve her modelleme ve her sunum kendine özgüdür. Bu yüzden de bir insanla bir insanı karşılaştırmak, onun yeteneği de onun yeteneğini karşılaştırmak diye bir şey yok. Herkesin kendine ait bir sanatı var. Kimisinin karanlık bir sanatı var, kimisinin çok renkli bir sanatı var, kimisinin stilize, kimisinin gerçekçi bir sanatı var. Tamamen bu size kalmış bir şey. 3D artistseniz ezbere bilin environment artist için. ZBrush, Autodesk Maya ya da Blender, Substance Painter ya da Substance Painter zaten ana temellerden biri. Substance Designer, Unreal Engine 5. Eğer Unreal Engine 5'i bilmiyorsanız, render almak istiyorsanız Redshift, yani Maya'nın Redshift programı. Eğer film sektöründeyseniz Cinema 4D, Onun dışında Fusion şeklinde, yani bu efektleri vesaireleri verebilmek ve daha da ön plana güzel bir şeyler çıkartabilmek için. DaVinci Resolve, yanlış söylüyor olabilirim. Bir türlü o isme alışamadım. After Effects bilebilirsiniz. Photoshop bilmeniz gerekiyor. 2D'ciyseniz artı 3D'ci de aynı şekilde. Hand painting yapmak isteyen kişi de mesela Photoshop'u çok kullanıyor. Yani UV üzerinden boyama yapıyor. O yönden çok güzel. 3D Coat kullanabilirsiniz. 3D Coat da hand painting için daha ön plana çıkan bir şeydir. Onun dışında environment artist için değil tabii ki de bunlar sadece karakter için de dahildir bu programlar. Artık karaktercilerin kıyafetler için ayrıca bilmesi gereken Marvelous Designer var mesela. Biz o kadar çok hakim değiliz buna. ZBrush üzerinden yapıyorum daha çok ben kıyafetleri mesela. Ama yani Marvelous Designer de sizin hayatınızı kurtaracaktır. Çünkü clothing sistemiyle çalışıyor ve üstünde bulunan bir tişörtü 2 dakikada yapabiliyorsunuz. Yani o yönden çok kolay ve güzel. Yani aklıma bunlar geliyor. Portfolyo içinde dediğim gibi çalışmaktan ve üstüne üstüne koymaktan çekinmeyin. Başarı demek çalışmak demek. Çalışmak demek başarı demek. <laughs> Yani bunlar birbirlerini bağlayan zincirlerdir. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. 18 dakikalık bir video oldu. Bunu ben birazcık editleyeceğim falan. Bakalım ne kadar dakika tutacak. Geldiğiniz için sağ olun. İyi günler dilerim. Bay bay.